Ya yapma.
Can yavşaklık yapma be paşa.
Bu kadar loot bize fazla. Bak bu adamların hakkı bizim hakkımız değil.
Bunları sattık sonra fight arattık.
Geldik çöktük.
Ne dediniz?
Fighter kim?
Bak bu loot bizim hakkımız değil.
Fighter.
Aratıyoruz ya fight.
Fighter.
Fighter. Ah!
Ya çocuğun göt deliğini sikeceğim.
Ben bir şey yapmadım.
Allah.
Şerefsizim bir şey yapmadım. Şerefsizim bir şey yapmadım.
Aynen.
Pingim çıktı.
Aynen.
Şerefsizim bir şey yapmadım. Bak bilerek yaptıysam en adi orospu çocuğum bak.
Ya biliyordum böyle olacağını ya. Battık ya.
Hayır hayır batmadık, çabuk gelin.
Bak <laughs> en adi orospu çocuğum.
Ya bu çocuk niye böyle ya?
<laughs> Bilerek yaptıysam en adi orospu çocuğum bak bu kadar net.
Ya niye yukarı çıkıyorsun ki yani? Neden yani? Bana bağırıyor diyorum. Bağırırım tabi.
La duruyordum öyle bakıyordum.
Ya bağırırım tabi sana ya.
Pingim çıkıyordu.
Bedava loot. Bedava kaç kalık loot kaybediyoruz şurada. Amına öküz
Beyler bat ya.
Ha bağırma bizim Allah Allah ya.
alıyoruz ya.
Bilerek yapmadık diyoruz.
Battık ya tüh ya.
Bak hala pingim var.
Battık ya.
Yarrak gibi oralarda gezersen amına.
Oğlum iyi ki ben ölmedim lan.
Vallahi sen nasıl ölmedin lan?
Ne bileyim, Allah korudu amına koyayım.
Ya pingim var, pingim var.
Ya hayır. Karının pingini ya. Pingin varsa yukarıda gezme. Yukarıda ne geziyor?
Ya <laughs> bilerek yapmadık be adam. Niye kızıyorsun
Allah Allah.
Ben ne dedim?
bana ya?
Şaka kaka olacak dedim değil mi?
Bir tane daha helal.
Adam sizi nasıl pompaladı lan öyle arkadan?
Vallahi bilmiyorum.
Bebeğim seni ben öldürdüm.
Yapma lan.
Hayır hayır. Ban yiyeceğim, ban yiyeceğim.
Hayır hayır.
Ban yiyeceğim.
Malım.
Bırakmıyor adamını. La insan bari bir tane bırakır la.
O zaman dur.
Pirana balığı gibi.
Hala vuruyor bunu.
Aynı bir pirana balığı.
Yanıcı yatsana Yakup, yanıcı yat.
Gerçekten size ne utanma ne arlanma kalmış.
Ya bu Can, bu niye bu küfür kardeşim? Yazık ya.
Bir insan dinini kaybettiği zaman hayatın bir amacı olmaz arkadaş.
Aha ben de banlandım buraya. Ben de banlandım.
Başka bir server
Ateist adam tecavüzcüdür.
Snow açtım.
Valla.
Can.
He.
Şey bul, server.
Snow buldum. Bozarım bro.
Yok bozmaz.
Can bir zahmet connectli şekilde at da uğraştırma be gülüm.
<laughs> Amına koydum ya.
Başına John Neck yazacaksın ya.
Başta connect.
Çok mu uğraştın lan orospu?
Arada istiyor musun?
Senin ben götünü. Tamam ittir ileri ittir.
Beni alın.
Kamyona nasıl bindiniz oğlum?
Yandan merdiven. <laughs> Nasıl ne yapıyorsun?
Merdiveni nasıl çıkıyorsun la?
Şey iki koluna da tut, space'e basılı tut.
Oğlum normal çıkıyorsun lan bir yere çıkar gibi.
Ben de çıkmıyor amına koyayım.
Sen neredesin ya?
Abi burada bir tane daha kamyon var.
Lan merdiveni tutmana gerek yok ki.
Yukarıdayım.
Boş yere mi geldik lan biz bu kadar kamyonla?
İleri süreceğim. Can ileri sür biraz daha. Tamam dur.
Allah Allah.
Bak kasaya düşecek bir şey.
<laughs> Düştüm.
Amına sokayım.
<laughs> Çektim düştüm.
Seni de tuttum bak görüyor musun?
<laughs> Gel usta gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur hop hop. Hop hop. Bak
Lan vur bir tane düz at at. Heh. Ben amayı biriktirdim.
Valla ama ahraz gibi oynuyor.
Ya geri zekalı şu wave'i almıyor mide gidiyor ya. Aptal la bu adam. Bizim Elon'un var ya çöplüğü çok belli ya.
Oğlum Seyit bacasını
Ben bunu alırım tek aslında ya. Ne yapayım?
Alırsın ne alırsın.
Yine bir
Geliyorum saldır geliyorum.
Ama kasmış ha, kalamayabilirsin söyleyeyim. Koyun dikkat.
Oyunun anasını sikeceğim şimdi bekle.
Vallahi seni siker.
Nah siker. Görmüyorum
Oha lan niye vuruyorsun sen öyle? Çalayım o zaman amına koyayım şöyle.
Çalacağım, çal amına koyayım. Boşa koştuk amına koyayım.
Çok güzel bir şeydi ya o.
Sen 3 tane polis gönderdim sana ya.
Bir daha ağaca çarparsam anasını avradını sikeceğim.
Oğlum ağaca nasıl çarpıyorsunuz? Ben hiç çarpmadım.
Hiç oğlum sen dünyanın en iyi oyuncusu olabilir misin Yakup?
Siktir git amca bak.
Sen nasıl <laughs> çarpmıyorsun lan ağaçlara?
Rahat ya. Oğlum soruyorum ağacın ortasını alamıyorsunuz mu? Ben bu basit soruyorum yani nasıl çarpıyorsunuz?
Koptu amına koyayım ya.
<laughs> Sen dünyanın en iyi oyuncusu falan olabilir misin?
Ya siktir git bak ya.
Böyle pasta yapmayı nereden öğrendin? Can da mı düştü?
Evet. Ama devam ediyorum ben.
Abi bomba attıkları için düşmüş olabilir.
Yakup ağlıyor.
Yakup büyük ağlıyor.
Valla yarım saat
Mükemmel amına koyayım.
Aa size bomba atmışlar beyler, ben söyleyeyim, dikkat edin.
Lan oğlum bir
Çıktı yukarı.
Geri geldi. Öldür öldür öldür.
Ha?
İyi güzel.
Enti enti.
Nasıl vuramadım lan?
Can sağ olsun.
Kanka ben gördüm.
Ejder verseydi ejder.
Ulan bütün dünya izleyecek.
Diyorsun kapına köleyim.
Sen kendi flash'ına kör oldun amına koyayım.
Tamam oğlum <laughs> niye bu kadar sinirlendin?
Götten sikerim bak hemen şey yapıyorsun ölünce. Bana laf atıyorsun.
Kime laf atayım?
Yavşak.
On the floor, smack that.
Abi neredesin amına koyayım ya? Mal amına koyayım. Gelsene benimle.
On the floor, smack that.
Alo.
O yüzden dedim işte bir can değil.
Eşeğiz baba.
Abi sağda.
Zor. Bak.
Abi arkanda.
Bak. Bak zor.
Adamın kulaklığı yok lan. Ne dalga geçiyorsunuz adam?
Var var kulaklığı. HyperX'i var ama. 1500 liralık kulaklık.
Adam HyperX var sen biliyor musun?
Aldı değil mi bu arada?
Hatta 1500 mi 2500 liralık kulaklık. Oo zaten ultim var, niye alıyorsun?
Yarram eşek işte ya abi, bu adamı nereden atacak sen?
Abi de yukarıya at. Sola. Yukarıdan.
Bak ölecek bak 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 baba.
Adam da eşek.
Adam eşek.
Girdin mi götüne?
Yarrağıma bak evde bağırıyor.
Bak IGL oyun kazandırır. IGL oyun kazandırır. Gel gel C gel C gel gel. IGL oyun kazandırır gel. C diyorum, kimse ışınlamıyor ki.
Şunun kaydını alır mısın bir sikeceğim ben Yılmaz'ı.
Niye?
Bağırdı ya bir kayıt.
Özürlünün tarayışa bak lan.
En azından ben deniyorum.
Özürlünün tarayışa bak. Özürlünün tarayışa bak.
En azından ben deniyorum amına kodumu. Sen direkt kafadan mantık etmiyorsun. Eşeğim ya. Eşek sen eşeksin oğlum. Buna bir şey değiştiremezsin.
Özürlünün tarayışa bak.
Böyle dersin. Kekeleme amına Ne?
Amına kodum kötüsü Kalk kalk siktir sil lan oyunu.
Yarrağım. Sana bunu al, amına girsin bu vuruşunda.
Yat aşağı, yat aşağı, boş yapma.
Bak IGL oyunu okuyor.
Boş yapma.
Her seferinde okuyor.
Yarrağımın başı.
8 tane adam vurmuş konuşuyor hala burada. At yarrağı.
8 kere s**eyim amına koyayım.
İki katın adam vurmuşum ağlama.
Yarrağım vurdum da ne bakıyorum?
Ya iki katın adam vurmuşum ağlama.
Yarrağım ya.
Oğlum eşeği seni.
Adam işte koşuyor zıplayarak ölüyor.
Eşek. Aynen.
Adam vurdu. Aynen.
Sen niye vurmuyorsun? Sen niye vurmuyorsun?
Aynen.
Sen niye vurmuyorsun?
Aynen.
Sen niye vuruyorsun? Sen niye Sen niye vurmuyorsun?
Oduncu yaparım. Aynen. Aynen. Eşeğim.
Sen niye vuruyorsun?
Eşek gideceğim. Eşek <laughs>
Eşeksin. Eşeksin.
Yarrağım ya. Bak bitten bir gitti öyle amına koydum.
Ya yarrağım ya. Sana ne yarrağım, öleceğim.
Hadi flash atmayacağım sana, hadi git öl.
Öleceğim sana yarrağım, sana ne?
Hadi.
Canım yine pingi var. Çok iyi lan.
İkisi de önünüzde. Birisinin operatörü var Seyit. Helal lan.
Oy. Helal.
Oha Seyit sana oy dedi galiba, sana da aşık artık.
Vallahi ikimiz şey yaparız bunu.
Double. Adam çıktı seni burada. Bu el alırsan kesin sana aşık. Abi alamadan çık.
Enti dedi ananı. Tam
ya bu da tam kaşar çıktı ya.
Vallahi Allah.
<laughs> Allah Allah.
Tam kaşar la. Orospuya bak, NT falan diyor. Allah Allah.
Ben bekçi de diye biliyordum. Oynamaya karar verdi akım.
Ben bunu sikerim can. Sen sikerim.
Ben sıkmam ya.
İsteyeyim mi? İsteyeyim mi? İşte benim oğlum. İşte böyle Sus
şey. Adam. Ben döverim. Sen sabahtan akşama kadar oturuyorsun. Biz çalışıyoruz aslan.
Sabahtan akşama kadar oturuyorum.
Ne yapıyorsun?
Bugün gittim kablo...
Oha lan! Abi
Oha amına koyayım.
Bir de o kadar fazla çalışma la.
Oğlum kabloyu
Bünyene yazık amına koyayım la.
yaptırmaya gittim. Kablo yapan adamlar yokmuş. Ben de gittim kablo basma aleti aldım kendim. Kendim evde gelip bastım.
Hayda. Abi bir daha bu kadar çok yorulma da vallahi kendine yazık.
Pardon. Ultim hazır.
Ha bir de Seyit'ten ace. Aha aha aha.
Sal nerede?
Son arkasıydı. Arkasıydı en son. Operatörü var Seyit onun.
Burada.
Vay uça bak.
Hadi Seyit hadi hadi hadi.
Bas ultiyi. Operatörü var.
Sevlemeye gitmiş. Öleceksin lan nereye attın?
Helal.
4 tane 4 tane es geldi lan burada.
Levent biri bela atıyor.
<laughs> Oğlum.
Levent.
Latin.
Burası. Burası.
Oy vuruşa bak.
Ay çok gel. Basarım dedi. Abdullah Avcı lay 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 lay. Ay. Enayi la bu.
Sakin ol onunla ben varım burada.
Vallahi.
Lan ne yapıyorsun lan Seyit?
Mitafen var.
Top mid. Oy götüne götüne.
Yalan gitti
Helal.
Arda yaz.
Lan niye ben lan niye ben?
Bak bu sabah 6'da ben. Neredesin? Al.
Tamam drop atayım mı birinize? Paranız var mı?
Yo aklımı veren vardı bulamıyorum.
Hadi köyüne Arda yürü git önce bir konuşmayı öğren.
Ne diyorsun ya abi?
<laughs>
İyi o zaman midi vurayım ben. Midi vuramazsam abi gay.
O zaman ben sana Hop var ortada. Ben yokum oğlum. Sen ne diyorsun amına? Kardeşini anlatıyor ya.
Can atamadım.
Çok var mı?
Oha!
Oha!
Ananın amı ne oldu?
Dur gideyim de var para çekip geliyorum ben bir dakika bekle.
Uf. Oğlum var ya bir bola vurdun yere atlıyordum ya Seyit çaprazdan yere düşerken kafamı yedim.
Bana
Ya önüme kim smoke attı ya?
Bak beni tarıyor orospu çocuklar.
Nasıl vurursun oğlum? Dur geliyorum Ege. Geliyorum. Bir an öldüm sandım ama helal lan bana.
Oğlum kaçma artık, kaçma. Allah Allah.
Karşılaşma başlıyor.
Bak.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Ağzı
Bana koyarım öyle ha.
Gölgesini gördüm köpeğin ya.
Kral öldü.
4 vardı 87 kaldı.
Ay tam enayi gibi ya.
Mavi takım kral. Kral benim.
Salak ya.
Ya ben nereden bu karakteri aldım, aklıma sokayım ben bunu, iyi bir şey sandım bir de ya.
Seyit'e bak.